Merhaba arkadaşlar. Şimdi Şubat ayı Boğa burcu diyoruz. Şubat ayında Boğa burcu arkadaşlarımızı neler bekliyor bunu soracağız. Ben kartlarımı karıştırdım. Şimdi niyetimi alıyorum. Şubat ayında Boğa burcunu neler bekliyor diyorum. Kupa Kralı, Kılıç Beşlisi, Tılsım İkilisi, Değnek Prensi, Kupa Onlusu, of of, Kılıç Onlusu ve final kartımız Değnek Onlusu. Evet, Şubat ayında Boğa burcu daha çok duygusal hayat, aile ve ilişkiler temalı gündemler yaşayacak arkadaşlar. Ama bu romantik bir aşk ayından çok duygusal yüklerin ağırlaştığı, bir şeylerin bittiği ve yeniden dengelenmeye çalıştığı bir süreç. Ay Kupa Kralı ile başlıyor. Ve Boğa burcu Şubat ayına duygularını kontrol etmeye çalışarak giriyor. Sakin görünmek, idare etmek, herkese toparlamak, taraf olmak gibi bir rol üstleniyor. Ama bu kart aynı zamanda şunu da söyler. Boğa burcu bu ay çok şey hissediyor ama her şeyi de içine atıyor der. Ve hemen ardından zaten kılıç beşlisi geliyor. Bu da duygusal alanda yaşanan gerilimler, işte kırıcı konuşmalar ya da ne bileyim haklı çıksam da mutlu değilim dedirten durumları gösterir. Özellikle ilişkilerde ya da aile içinde bir güç savaşı, işte bir inatlaşma teması var ve kimse geri adım atmak istemiyor der bu kart. Ve sonrasında tılsım ikilisi geliyor. Tılsım ikilisi aslında Boğa burcunun Şubat ayında iki duygu, iki durum ya da iki kişi arasında kalabileceğini de söyler. Yani bu bir şeye karar vermeye çalışma halidir aslında. Yani hayatın dengesini bozmadan her şeyi idare etmeye çalışmak ama bunu yaparken de içten içe yorulmayı gösteriyor. Ve alt sırada ne yapıyoruz? Değnek Prensi. Evet sevgili boğalar, dişil ya da eril boğalar, içinizde yeni bir heves var, yeni bir istek var. Ben artık böyle istemiyorum deme cesaretini gösteriyorsunuz bir konuda. Özellikle aile ve aşk ilişkisinde, ikili ilişkilerde bu gösteriyorsunuz bunu ve bu kart bir hareketlenme, içten gelen bir dürtü ve duygusal anlamda daha cesur düşünmeye başladığınızı gösterir. Ortada kupa onlusu var. Bu açılımın kalbi arkadaşlar. Aile, yuva, duygusal güvenlik ve ben nerede huzurluyum sorusu çok güçlü. Boğa burcu için Şubat ayında mutlu olmak, huzurlu olmak ve duygusal olarak tamamlanma isteği çok çok baskın. Bu kart aynı zamanda aileyle ilgili bir gündemi ya da bir ilişkide biz nereye gidiyoruz sorusunu da gösterebilir. Ama hemen yanında gelen kılıç onlusu var. <clears throat> Yani bu huzur arayışının önünde duran sert bir gerçeği söyler kılıç onlusu kartı.
Yani bir şey bitmiş, tükenmiş ya da artık taşınamaz hale gelmiş. Yani bu bir ilişki, bir duygu durumu ya da uzun süredir katlanılan bir süreç olabilir. Kart çok net gösteriyor ki bu konuda daha fazla olmaz noktasına geliyorsunuz. Artık böyle devam edemez dediğiniz bir noktaya geliyorsunuz. Ve altta, en altta artık zaten final kartımız değnek onlusu geliyor. Bu kart Şubat ayının duygusal ve zihinsel olarak çok yorgun kapatılabileceğini gösteriyor sizin açınızdan. Üzerinize aldığınız yükler, sorumluluklar, başkalarının beklentileri, bunlar ağır gelmiş. Ama aynı zamanda şunu da anlatıyor. Bu yükler sonsuza kadar taşınmayacak. Bunun farkına varacaksınız ve bu bazı yükleri bırakma ihtiyacınız doğacak arkadaşlar. Kısacası aile, ilişkiler ve duygusal güvenlik temalarının çok yoğun olduğu, bir yandan huzur aranırken bir yandan da bitmesi gereken bir şeylerin netleştiği bir ay var önümüzde. Aşk var ama romantik değil diyor kartlar. Daha çok duygusal gerçeklerle yüzleşme var bu ayın sonunda. Ve Boğa burcu aslında şunu fark ediyor. Her yük onun taşıması gereken bir yük değil.